Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Nerf'e tekrar geri dönüyoruz. Bugünkü Nerf'ümüz Nerf N-Strike Elite Rapidstrike. Bu silahımızı ben yine Amerika serisinde olduğu için bu silahı ben yine Amerika'dan aldım. Bu silahın şöyle söyleyeyim. Bu silah bir ara Türkiye'de vardı yani. Ben şundan dolayı dedim yani olabilirdi, olmayabilirdi. Çünkü benim arkadaşım bir oyuncakçının işte almış bu Rapidstrike. İstanbul'da işte almış bu Rapidstrike, nasıl bulduysa yani şu anda Türkiye'de yok. Ben hiçbir yerde bulamam. Yani İstanbul'da yok. Ben öyle söyleyeyim. Ben İstanbul'da yaşadığım için İstanbul'da yani ben çoğu yeri gezdim ama pek bir yerde bulamadım bu Rapidstrike'i. Eğer görmüşseniz de alın derim. Çünkü gerçekten çok güzel bir silah. Ben o yüzden bunu Amerika'da aldıklarımı listesine ekleyeceğim. Bu silah daha çok sniper silah. Şu şekilde tutabileceğiniz. Ne dipçiği var ama bu dipçik kendine özel dipçik. Yani çıkartıp başka dipçik takamazsınız. Bunu geri çekmek için böyle çekersiniz. İçeri takmak için buna basılı tutup şey yaparsınız. Ben böyle seviyorum. Bu bana daha güzel geliyor. Daha sniperlık geliyor işte. Daha uzun, ne kadar uzun o kadar iyi bana göre. Şurada işte kemer takılabilen bir yer var ve bir hedefi. Şurada bir hedef ve şurada bir hedef. En iyisi yani hedefi en iyi görmeniz için şurada bir tane kemer takılabilen bir yer var. Şurası da kapağı. Dart sıkıştı mı sıkışmadı mı kapağı. Bir tane uzatma çubuğu takılabilen bir yer var. Bu silah pille çalıştığı için şurada bir tane pil kısmı var. Bunu tornavidayla açıp 4 tane en büyük, ya AA şeyini bilmediğim için, AA şeyini bilmediğim için en büyük pilden bir küçük pil diyeyim yani. Benim bildiğim bu. En büyük pilden bir tane küçük silindir pil. O pilden 4 tane almanız gerekiyor. 4 tane o pille çalışıyor. Şurada zaten pili buradan takılı. Şurada çalışıyor. Şu düğme çalışıyor. Yalnız kapağı ne, eğer kapağı açık olursa pil o motor çalışmaz veya şarjörsüz çalışmaz bunda. Yine Strife'dan da bilenler vardır. Şu 5 tane tactical rail var. Tactical rail yeri var. Burada bir tane kemer takma yeri var. Burada tactical rail yeri, burada tactical rail yeri şu üstte. Yanlarda bir burada, bir de burada işte. Ve tam da şu üstte. Yani gereksiz mi desem, gerekli mi desem bilmiyorum. Çünkü kim yani bu kadar şey takar yani onu bilmediğim için yani. Ama yani şu durumda niye? Bayağı işte şey takabilirsiniz. Küçük küçük takarsınız bu sefer. Küçük küçük parçalar, aksesuarlar takarsınız. Daha yararlı olur. Ben ama mesela büyük de takarım, küçük de takarım. Ben combo yapmak istersem çok büyük şeyler takarım. O zaman bayağı büyük olur, tutulamayacak falan kadar olur yani. Bu silahta. Öyle hem yani bu kadar çok şeyin olması hem iyi hem de kötü bir şey yani öyle diyeyim. Benim yorumum. Yani siz eğer farklı bir şey düşünürseniz düşünebilirsiniz yani. Bunun içinden bir tane 18'lik şarjör çıkıyor. Şu şekilde. Ben bunu Amerika'da aldığım için gördüğünüz gibi şaşıracak bir şey, iki tane 18'lik şarjör. Çünkü benim aldığım kutunun üstünde double your darts yazıyordu. O yüzden içinden tam 36 tane dart çıktı işte. Ve iki tane 18'lik şarjör. Bu bana göre iyi bir şey çünkü 18'lik şarjör ne çok fazla ne de çok az. Rampage'in şarjörü kadar fazla da değil. Strife'ın şarjörü kadar az da değil. Yani bence bu en iyisi. Bana göre en iyisi bu dart şarjörün alabileceği dart arası bence bu iyi bir şey. Şarjör ve düz, yani düz olması da iyi. Bazen yamuk olanları ben pek sevmediğim için, çünkü bazı yerlerini göremeyebiliyorsunuz ve şeffaf olması da çok iyi. Yani eğer saymayarak takarsanız diye bir yere kadar geldiniz. Sonra işte hesaplamak için, bir kontrol yapmak için işte bir yerden saymanız gerekiyor. Ya şeffaf değilse nasıl sayacaksınız? İşte böyle şeffaf olması da çok iyi bir şey bana göre. Bu şarjörü şuradaki yere takıyorsunuz. Şu şekilde takıyorsunuz ve şu düğmeye basarak da çıkartıyorsunuz. Takıyorsunuz, motor çalışıyor. Zaten dediğim gibi şarjör çalışmaz veya kapağı açık çalışmaz motor. Zaten şöyle pil çalışıyor. Hemen gösteriyorum size. Söylüyorum, bazen takılabiliyor. O mesela Rapid Strike'ın kötü bir yanı. Bazen takılabiliyor. Mesela hala şimdi bitti. Tamam. Şimdi bitti. Şunu seviyorum. Ben pilli olduğu için ve bu kadar şarjörü olduğu için bence bu iyi bir şey. Çünkü çok fazla dart ve pil, yani pil çabuk götürür dartı. Ama ona rağmen yani fazla götürmesi için böyle bir şey yapmışlar. Bence gayet iyi bir şey yani. Bence iyi bir silah yapmışlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Başka bir Nerf tanıtımında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.